Hayvanları seviyoruz, hayvanları koruyoruz ve onların hayatlarının insan hayatı kadar değerli olduğunu biliyoruz. Hepimiz hayvansever insanlarızdır. Herhangi bir psikolojik rahatsızlığınız olmadığı sürece hayvanlara nedensizce düşman olmaz, tek başına hiçbir zarara dokunmayan hayvanlara karşı herhangi bir aksiyon beklentisi içerisinde olmazsınız. Ama burada tabii ki tek başına olan hayvanlardan ve yalnız yaşayıp hayatını kurtarmaya çalışan hayvanlardan bahsediyoruz. Çeteleşip diğer hayvanlara zarar veren, insan hayatını tehlikeye atan ve artık sokakları rahat gezinemez hale getiren it sürülerinden değil. Gelin bugün bu it sürülerine put gibi tapan ve insan hayatını önemsemeyen ite taparlar hakkında bir güzel konuşalım.
Çok iyi kanal usta. Abone olsan.
Öncelikle sevgili dostlar, sokakta hayvan falan olmaz. Sokak köpeklerinin uzun evrim sürecini bir sürü videoda zaten izlemişsinizdir. Önce kurtlar, sonra insan eğitiyor bu kurtları. Zamanla medeniyetimizin içerisinde bizimle yaşaya yaşaya iyice evcil bir tür haline geliyorlar ve bizim en sadık dostlarımız oluyorlar bu köpekler. Ve evet, gerçekten de en sadık dostlar. Fakat bu sadık dostlar artık tam anlamıyla sokakta birer sorun. Sokakta hayvan olmaz. Sokakta köpek hiç olmaz. Çünkü bu hayvanlar insanlara muhtaç olan ve insanlar olmadan hayatta kalmakta zorlanan hayvanlar. O yüzden çeşitli hastalıklar ve yaşam şartlarının zorluğu nedeniyle çoğu ya telef oluyor, ya sakat kalıyor, yaralı kalıyor ya da zaten telef olup çoktan gidiyorlar. Ama bu pek sevgili hayvan hakları üzerinden milleti sömüren dolandırıcılar ve ite taparlar için mühim bir konu değil elbette. Söz gelimi hepsi çok modern, çok bilgili, çok aydın olan bu insanlar sokakta hayvan olmaması gerektiğini bilemeyecek kadar saf ve bilgisizler. Zaten geçmiş ünlülerin bu hayvanlar hakkında paylaştıklarını görünce kanım damarlarımdan çekiliyor. Yetmiyor, bir de bunlar kitleler halinde bir şeyler yapıp sokaklarda hayvanlar yaşamaya devam edecek hü diye naralar atıyorlar. Ulan dangalak, sokakta kurt gibi çeteleşip sağa sola sataşan itlerin nesini savunuyorsun? Mahranın canı yetmedi mi? Okuluna gitmeye çalışırken, markete gitmeye çalışırken, sokakta yürürken canı tehlikeye düşen vatandaşlarımızın korkuları size yetmedi mi? Sokayım lan alacağınız iki kuruşa itler. Bu insanların kanı sizin için hiçbir şey ifade etmiyor mu? Birisi çıkar yıllar öncesinden kalma görüntüleri paylaşıp duyar kasmaya kalkar. Birisi çıkar biz mama dağıtıyoruz diye milletin cebini söğüşler. Birisi çıkar ben emek harcıyorum, iyilik meleğiyim ben ayaklarına, kendine toplumsal rant elde etmeye çalışır. Birisi çıkar ünlü ama uzun süredir kimsenin umrunda olmadığı için kendini hatırlatmak için hayvanları kullanır. Birisi çıkar sokakta hep güzel dostlarımız olacak vuhu şeklinde davranır ama gecekondularda yaşayan insanların hayatını bilmeden rezidansına gidip sözde hayvanseverler tarafından gelen paralarla şampanyasını yudumlar. Yeter lan yeter. Bu hayvanlar sokakta açlıktan, hastalıklardan ve diğer hayvanların saldırısında telef olurken hayvanseverliğiniz nerede lan sizin? Bu hayvanlar sizin düzensiz beslemeleriniz yüzünden kilolardan ve aldıkları kiloların getirdiği rahatsızlıklardan dolayı sokakta aç susuz yiterken hayvanseverliğiniz nerede lan nerede? Bu hayvanların hakları gasp edilirken, katledilirken, sokakta yalnız başına bir köşede tekmelenirken hayvanseverliğiniz nerede lan nerede sizin? Birileri bu hayvanların haklarını gasp edip de ceplerine doldururken hayvanseverliğiniz nerede lan sizin nerede? Bir de şimdi Havrita diye bu uygulamaya sallamaya başlamışlar.
Bu sallayanların başında da bir tane dolandırıcı, milletin hakkını gasp eden sözde bir hayvansever derneği geliyor. Oğlum adamların savunucusu bile dolandırıcı yani, siz düşünün. Neymiş efendim, bu Havrita uygulamasından hayvanların yerini tespit ediyorlarmış, gidip zehirliyorlarmış. Bunu yaymak için de kaç sene evvelsinden kalan görüntüleri kullanıyor bu mal oğlu mallar. Lan geri zekalı, hayvanları zehirlemek istesem sokağa çıkar herhangi bir mahalleye girerim, zehirlerim zaten. Sokak hayvan kaynıyor. Neden tüm Türkiye'yi baz alan bir uygulamayı açıp da oradan hayvan seçeyim lan katalogdan seçer gibi? Lan mal, hayvanları katletmek için değil de insanları korumak, engellileri, yaşlıları, çocukları korumak için dizayn edilmiş bir uygulamayı sırf kendine rant sağlamak için bile kötüye kullanan bir dolandırıcı olduğun gerçeğini kabul edip neden bu diyardan defolup gitmek yerine hala milletin cebine elini uzatıyorsun? Lan ite tapar, sen de dinle. İnsansın lan sen, insan. Beş tane itin hayatından daha değerli senin çocuklarının ve toplumunun hayatı. O beş tane ite sahip çıkacağım diye mantıklı insanların mantıklı argümanlarını neden manipüle ediyorsun? Lan mal, bu insanlar hayvanların da senin de benim de iyiliğim için proje sunarken neden pembe dünyandan biraz çıkmayı denemiyorsun? Asosyal gerizekalı. Lan mal evladı ite tapar. Biz insan gibi sokakta gezemedikten, zaten şans eseri yaşarken bile korkuyla sokakta yürüdükten, saldırıya uğradıktan, hatta katledildikten sonra senin itlerinin ne değeri var? Mal evladı, hayat edin kendine, hayat. İki tane hümanizm sözcüğünü ağzına takıp bize burada haklar maklar diye konuşma. Mal olduğunu kabul et ve saldırıya uğramamak için bize hak ver. Her neyse dostlar, durum bundan ibaret. Umarım anlatabilmişimdir. İte taparlardan ve dolandırıcılardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durun. Kendinize iyi bakın. Yakında görüşmek üzere.